Arkadaşlar helal olsunlar. Burada ekranda söylediğimiz sözlerde yüzümüzü kızartmıyorlar. Bu bültendeki haberleri başka hiçbir bültende bulamazsınız. Öyle kopyala yapıştır türü bülten değil efendim bu bülten. Emek sarf edilmiş haberler hazırlıyorlar. Çıkıyorlar sokağa, araştırıyorlar, uğraşıyorlar. Şimdi Ankara'da bizim Sultan kızımız var. Sultan Akdoğan, muhabir arkadaşımız. Yani kadın hakları savunucusu olarak meclise girmesi lazım. Niye biliyor musunuz? Bakın günlerdir kadınların haklarıyla ilgili haberler hazırlıyor. Tabii başka haberler de hazırlıyor ama bu sefer öyle bir kadın hakkıyla ya da erkek hakkıyla ilgili haber yapmış ki aman Allah dedim. Hani halk arasında nişan atma ya da nişan bozma diye bir tabir vardır. İşte gençler birbirlerini beğenirler, e, istemeye gidilir, söz takılır, ardından da ya da orada hemencecik bir nişan yapılır, kurdele kesilir. Taraflardan biri nişanı bozarsa ne olur? Meğersem neler oluyormuş neler. Eline sağlık Sultan kızım.
Gitme desem de gidecek sonuçta. O yüzden yani direkt olarak güle güle derdim.
Nedenine bağlı. Niye gidiyor bu adam? Önce ona bakmak lazım. Eğer çok ters bir şeyse tabii ki öc almak lazım.
Nişanlanmak bir evlenme vaadi ancak evliliğe zorlama değil. Evlilik öncesi gelin ya da damat adayı halk arasındaki tabirle yüzük atabilir. Ancak bedelini ödemeyi göze almak kaydıyla. Onu canınızdan bile çok sevdiğiniz hayatınızı bir ömür birleştirmek istediniz ve nişanlandınız. Tam düğüne beş kala nişanlınız sen yoluma ben yoluma dese ne yapardınız? Böyle bir durumda haksızlığa uğradığınızı düşünüyorsanız bilin ki hakkınızı yasalarla da alabilirsiniz.
Nişanın bozulması yüzünden kişilik hakkınızın saldırıya uğradığını, çevreye karşı küçük düştüğünüzü, isminizin lekelendiğini, namus, şeref ve duygularınızın zedelendiğini düşünüyorsanız nişanlınıza karşı dava açabilirsiniz. Manevi tazminat davası.
Nişanın tek taraflı olarak bozulması şüphesiz bozan taraf için değil, diğer taraf için oldukça moral bozucu bir durum. Kişi eğer haksızlığa uğradığını, evlenme vaadiyle kandırıldığını düşünüyorsa yaptığı harcamaları talep edebilir.
Tek taraflı olarak haksız bir sebeple bozulmuş ise nişanın bozulması nedeniyle uğradığınız kiralama, satın alma ve bunun gibi zararlarınızın maddi karşılığını tazmini için dava açabilirsiniz.
Nişanlılık süresinde çiftler aynı evde yaşamaya başlamış ve bu süre içerisinde kadın hamile kalmış, bir de erkek tarafından terk edilmişse yasa kadını koruyor.
Bu durumda evlilik dışı doğan çocuğun velayeti annenindir. Hatta evlilik birliği içerisinde doğmuş olan çocukla miras ve nafaka hakkı dahil olmak üzere aynı haklara sahiptir.
Evlilik vaadiyle kandırılan kadın nişanlık süresinde anne olmuş ve bir de üzerine çaresiz durumda bırakılmışsa o zaman erkek sadece maddi tazminat ödemiyor.
Baba çocuğu tanımazsa şayet tanıma ve nesebin düzeltilmesi davasını açabilirsiniz. Ve yine önemli belirtelim ki kendisinden hamile kaldığınız kişi sizi çaresiz bir biçimde terk ediyorsa üç aydan bir yıla kadar da hapis cezasıyla cezalandırılır.
Nişanın bozulması durumunda bir diğer sorun da takılar yüzünden oluşur. Avukat Emel Özbek böyle bir durumda herkesin taktığı takıyı alma hakkı olduğunu söylüyor. Ancak nişanınıza aldığınız çiçek, çikolata gibi hediyeleri geri isteme hakkınız yok.
E, Tazminat boyutuna, maddi boyutundan ziyade manevi boyutuna daha çok önem veririm herhalde.
Biraz üzülürdüm ama Böyle ani bir karar verdiğine göre zaten ben de hayatımın geri kalanını onunla devam ettiremeyeceğimi düşünüp iyi bir karar verdiğini düşünürdüm herhalde.
Evlenme vaadiyle kadınların erkekler tarafından maddi olarak dolandırılabileceklerinin de altını çizen avukat Emel Özbek oldukça dikkat çeken bir uyarı yaptı.
Nişan her ne kadar güvene dayalı bir irade beyanı olsa da nişanlınızın şahsi harcama ve ödemeleri için kredi ve benzeri borçlar altına girmemesini öneriyoruz genç kızlarımızın. Çünkü bu şekilde evlenme vaadiyle kandırılıp daha sonra dolandırılan birçok genç kızımızın müracaatlarını görüyoruz.
Avukat Emel Özbek nişanın bozulması ve başlık parasına ilişkin oldukça dikkat çeken bir başka ayrıntıyı da paylaştı.
Başlık parası her ne kadar insan ve kişilik haklarına aykırı ise de bazı yörelerde hala uygulanmakta olduğundan hediye adı altında verilen bu paranın iadesi de talep edilebilir.
Şok olurdum herhalde. Bir şey yap, yapamazdım, yapmazdım yani.
Peki bu durumda hiç yasal haklarınız olduğunu biliyor musunuz böyle, böyle bir durumda?
Hayır. Hayır.
Evet, şimdi bir İranlı e, öğretmen mucidi.